Alaçatı'dan ayrıldık. Çeşme'ye doğru devam ederken Ilıca diye bir yer var. Oraya geldik. Karavanı Migros'un otoparkına park ettik. Şimdi sahilde takılıyoruz.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Ilıca'nın sahilinde böyle çok güzel binalar var. Büyük çoğunluğu otel ya da pansiyon. Şurada yine mavi beyaz, pencereleri mavi, duvarları beyaz bir bina var.
Much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Ilıca'nın sahilinde ücretli plajlar da var. Ee, ücretsiz olan halk plajları da var. Eğer şezlong, şemsiye bu tür şeylerden faydalanmak isterseniz ücretli plajları kullanırsınız ama istemezseniz kendi şemsiyenizi takılmak isterseniz de ücretsiz halk plajları da var.
How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Şimdi Çeşme'nin merkezine geldik. Ee, bu gece burada kalacağız. Yarın yolumuza devam edeceğiz. Şimdi çarşıyı geziyoruz.
Baby, you give me ice and fire.
Çeşme'de e, şu an kordondayız canım. Sahil mi denir artık, kordon mu denir. Tur tekneleri var günlük. Sabah onda çıkıyorlarmış, akşam altıda dönüyorlarmış. Onu anlatıyor işte görevliler falan. Onun dışında midyeci var. Bol bol kumrucu var.
Çok çok
Çok kumrucu var. İşte birkaç restoran falan.
dondurmacılar.
Dondurmacı çok. Aynen. Aynen.
Öyle.
İşte insanlar yürüyorlar falan filan. Güzel yani, hava serin. Hafif esiyor.
Evet ya, İzmir'de yani sürekli esiyor.
Evet. Serin, rüzgarlı bir hava var.
Serin.
It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Çeşme merkezde böyle boş bir park alanı bulduk. Karavanı buraya park ettik. Burada geceledik. Kahvaltı için e, İzmir'in meşhur boyozundan, boyoz mu? Boyoz. Boyoz. Boyozundan yemeğe geldik. Ben daha önce hiç yememiştim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Yok, hiç yemedim. Böyle boş bir şey ya.
Böyle. Erdal'cığım beğenmedin galiba boyozu.
Yani benlik değil. Benlik bir şey değil.
Hamur işi senlik değil.
Değil. Yani evet.
Öyle şey yapmayalım şimdi. Boyoz benlik değil, hamur işi benlik.
Yo yo. Zaten ben hamur işi sevmediğim için yani insanlar niye hamur işi yer onu da bilmiyorum.
Hamur işi sevmediğin için. Çünkü hani insan yedikçe o tarz şeylere daha çok alışıyor ve yemek istiyor ya.
Hmm.
Onun verdiği bir şey. Sen zaten yemediğin için bir nevi sen zaten yemediğin için de canın çekmiyor böyle şeyler.
Bağımlılık gibi. Hmm. Anladım. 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 Neyse, denemiş oldum. Boyozu denedim. Beğenmedim.
<laughs> Evet, ben.
Çeşme'den dönüşte otobanı kullanacağımız için H G S aldım. Bizim araç ikinci sınıfmış. Ee, otomobiller birinci sınıf. Şeymiş bunun kategorisi de. Eğer iki tekerin arası yani dingil aralığı üç metre yirmi santimden kısaysa ya da üç yirmi metre üç yirmi ise e, otomobil yani birinci sınıf, e, üç yirmiden uzunsa ikinci sınıfmış. Ben hani uzun mu kısa mı bilmiyorum, ölçmedim ama herhalde uzundur. İkinci sınıf verdiler. kırk beş lira evrak ücreti, içerinde biraz para yükledim. Dönüşte otobanı kullanacağız. Ee, Çeşme sahilde e, turlar var.
Tekne turları var.
Tekne turları var, evet. Ee, sorduk hani biz de kaçadır maçadır falan diye. Kişi başı dokuz yüz liraymış. yedi saatlik bir tur. Ee, beş altı tane koya gidiyormuş. İşte yeme içme her şey dahil.
Ve sınırsız.
Aynen sınırsız diyor.
İstediğin kadar
İşte eşek adasıymış, bilmem neymiş, akvaryum koymuş falan filan. Ee, böyle yani. Fiyatı dokuz yüz lira kişi başı. Çeşme'yi gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Çeşme Kalesi'ne geldik. Gerçekten büyük ve güzel bir kale. Çeşme'ye gelen herkese tavsiye ederiz. Mutlaka bu kaleyi gezin. Manzarası da harika.
ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
bin yedi yüz altmış sekiz yılında Osmanlı İmparatorluğu Rusya'ya savaş ilan etti. Ee, Rus donanması Baltık Denizi'nden çıkıp İngilizlerin yardımıyla Çeşme önlerine kadar geliyor. bin yedi yüz yetmişte e, Çeşme Deniz Savaşı yaşanıyor. Ruslar bu savaşı kaybediyor. Mesela bu top bin yedi yüz yetmiş yılında Çeşme'de Osmanlı-Rus Savaşı'nda e, batan bir Rus amiral gemisi var, Yosif diye. Ondan çıkarılan top. Yani orijinal Rus donanma topu. Çeşme Kalesi'nde, Çakabey Kulesi'nde bir prenses. Kaleyi gezdikten sonra yorulduk. Çeşme Belediyesi'nin e, güneşlenme terası var. Hem de içinde kafe de var. Oraya geldik.
Türk kahvemizi aldık.
Birer Türk kahvesi aldık.
İçtik.
Şimdi bir yandan güneşlenip dinleniyoruz. Bir yandan da kahvemizi içip denizi izliyoruz. Çeşme Belediyesi'nin çok güzel bir projesi. Güneşlenme terası yapmış. Ücretsiz şezlong da koymuş.
Evet.
İnsanlar güneşleniyor, denize giriyor, yüzüyor. Yani harika. Bence Antalya'da Konyaaltı ve Muratpaşa Belediyesi de yapmalı.
Aa, çok güzel oldu.
Çeşme'ye geldik. Kumru yemeden olmaz dedik. Şimdi deniyoruz. Nasıl? İlk ısırık.
Güzel. Bence güzel.
Bence de fena değil.
Biber turşuları çok güzel. Ben bunu herhalde bitiririm şimdi. Böyle acısı falan çok güzel yani.
Bitirebilirsin canım.
<laughs> Evet.
Ben yemediğim için acı hepsini Burcu yiyebilir.
Oh, baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.